Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yakalım şeyi de. Elbette Bayrak Radyo Televizyon Kurumu hepimiz için önemli. Günün sonunda bir devlet yayın organı ve elbette Kıbrıs Türk halkının objektif habercilik açısından temel kaynaklarından birisi olması gerekiyor. Bu yönde de geçtiğimiz dönemlerde de şu anda da bu yönde çaba sarf eden kişilere her zaman müteşekkir olmuşuzdur. Olası olumsuz gelişmeler, tek yanlı habercilik noktasında da eleştirilerimizi açık bir şekilde ortaya koyduk. Elbette Filiz Hanım'ın da az önce ifade ettiği gibi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu bizim bir şekilde toplum olarak görüntümüzdür. Bu bakımdan orada yapılacak olan yayınların Kıbrıs Türk toplumunun kültürel, sosyal, siyasal ve ekonomik değerlerini yansıtması gerekiyor. Ve bunu yansıtırken de adil bir tutum takınılması gerekmektedir. Bu yöndeki çabalar elbette mevcut olmakla birlikte az önce bir resepsiyonda Sayın Müdüre de ifade ettiğim gibi yeterli hassasiyetin gösterilmediği kanaatindeyim. Meryem Hanım burada. Bu hassasiyete birazcık daha dikkat edilirse ve siyasilerin konuşma ihtiyacına karşılık gelebilecek nitelikli programlar çoğaltılırsa ben inanıyorum ki Kıbrıs Türk halkına çok daha iyi bir hizmet verebilmiş olacağız. Elbette bu kurum içerisinde, kurumumuz içerisinde önemli, değerli bir personel yapısı olduğunu söylemek herhalde inkar edilebilecek bir şey değildir, gerçektir. Kendilerinin verdiği emekler de takdir edilmelidir diye düşünmekteyim. Şimdi Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette Bayrak Radyo Televizyon Kurumu yanında bizim özel televizyonlarımız da var. Ve özel televizyonlarımızın varlığı Kıbrıs Türk demokrasisi açısından, çok seslilik açısından, farklı görüşlerin yansıtılması açısından oldukça önemlidir. Hatta bu özel televizyonların varlığı Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun da yükünü hafifleten bir unsurdur. Çünkü orada yapılacak olan yayınlar Kıbrıs Türk toplumuna ulaşırken elbette Bayrak Radyo Televizyon Kurumu televizyonu da daha hafifler, daha seçici davranır, daha etkili bir çalışma yapabilir. Biliyorsunuz şu anda bir krizle karşı karşıyayız. Kriz şudur: özel kanallarımız 1 Ocak itibariyle TürkSat'a ödenilen Paranın, miktarın şu anda %100'ünü ödemektedirler. Yani 10 bin dolar civarında, 11 bin dolar civarında bir parayı her ay özel televizyonlar TürkSat'a ödemek durumundadırlar 1 Ocak 2023 itibariyle. Bu yönde özel televizyonlara gelen TürkSat yetkilileri çok net bir şekilde eğer bir taahhütname imzalamazlarsa yayını sürdüremeyeceklerini öğrenmişlerdir ve bu çerçevede bazı yayın kuruluşları katılmış, bazıları katılamamıştır. Geçmişte nasıldı? Geçmişte değerli arkadaşlar, hükümet bu rakamın %100'ünü, yani özel televizyonlarımızın uydu üzerinden, TürkSat uydusu üzerinden halkımıza yayın yapmasını sağlayacak rakamın, yani bu 10 bin doların %100'ünü karşılamaktaydı. Şu anda ise %25'ini karşılamayı taahhüt etmektedir ya da karşılamaktadır. Dolayısıyla geriye kalan rakam, %75'lik rakam özel sektör açısından, özel kanallar açısından taşınabilecek bir yük değildir. Bu ülkede ne yazık ki hala daha kurumsallaşmış bir reklam sektörünün olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla reklam sektörü dışında farklı kayıt dışı alanlara televizyonların kayması yerine elbette piyasadan reklam veren kişilerin şeylerini, tanıtım araçlarını yansıtmak çok daha mümkündür, gereklidir ve önemlidir. Şimdi dolayısıyla şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Reklam piyasasının zayıf olduğu bir ortamda özel kanalların yayın yapabilme kapasitesi ortadan kalktığı için TürkSat'a ödenmesi gereken taahhüt edilen rakam bile ödenemiyor. Şu anda taahhütname imzalamış olan özel kanalların çok büyük bir çoğunluğu bu parayı ödeyememektedir. Geriye kalanlar ise ne yapmıştır? TürkSat'ın dışına çıkmıştır. Dolayısıyla burada bu uygulamanın doğru bir uygulama olmadığını öncelikle düşünmekteyim. Yani devletin belki %100'ünü değil ama neden %50'sini, yüzde işte bilmiyorum yani uygun bir rakamı devlet karşılamıyor ve bu çok sesliliği, bu kültürü, bu demokratik yapıyı korumuyor. Bayrak Televizyon Kurumu üzerindeki bu yükü de böylelikle hafifletmiyor. Bu konunun üzerine kesinlikle gitmek gerekiyor ve bizim önerimiz bu yönde özel kanalların desteklenmesidir. Bunun desteklenebilmesi için de Sayın Maliye Bakanı buradadır. Yani bu gerçekten çok hassas bir konudur. Toplumda düşünce özgürlüğü açısından, ifade özgürlüğü açısından belli kurallar çerçevesinde düzgün yayın yapan özel kanallarımızın desteklenmesi ben inanıyorum ki ciddi bir meblağ tutmayacaktır. Dolayısıyla bu yönde bu desteğin not edilmesini özellikle rica ediyorum.
Bir diğer nokta tabii Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun son zamanlarda radyolara, radyo kanallarına gönderdiği bir mesaj ve daha sonra gönderdiği bir resmi yazı söz konusudur. Bu yazıda ifade edilen Bayrak Radyo Televizyon Kurumu üzerinden yayın yapan radyo kanalların, özel radyo kanallarının geçmişten bugüne, şu anda yazı yanımda değil, az sonra verebilirim Sayın Maliye Bakanı'na arzu ederse, bir borcu biriktiğini ve bu borcun karşılanması gerektiğini ifade edilmektedir. Şimdi uzun yıllardır bu yönde herhangi bir adım atılmadı. Uzun yıllardır aylık veya yıllık herhangi bir para talep edilmedi. Edilmedi, biriktirildi, gün bugüne geldi ve bugün Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü diyor ki benim diyor özel radyo kanallarından alacağım bir para vardır. Peki ne parasıdır bu? Elektrik parasıdır. Kayıtlıdır. Peki özel radyo kanalları sizinle bu konuda herhangi bir sözleşme yaptı mı? Hayır, yapmadı. Herhangi bir mutabakat var mı? Hayır, yoktu. Dolayısıyla neden radyoların üzerinde bu yönde bir baskı uygulanıyor? Özellikle Sayın Müdür tarafından bunun bizim tarafımızdan sorgulanacağını açık ve net bir şekilde söylemek isterim. Yani bu iş burada kalmaz. Bu iş mahkemede biter değerli arkadaşlar. Yani eğer bu konuda tavrınızı bu şekilde, bu katı şekilde sürdürürseniz, önce WhatsApp mesajıyla, sonra da resmi yazıyla bir hafta sonra bize borcunuz vardır, efendim şeyiniz vardır, elektrik borcunuz vardır, 10 yıl önceden kalma, şu kadar birikmiştir gibi bir yaklaşım ortaya koyarsanız, bu iktidarın aslına bakarsanız özel yayıncılık üzerinde bir tahakküm kurma hevesinden başka bir şey, parayla korkutma, maddiyatla korkutmadan başka bir şey değildir. Dolayısıyla bu da bizim açımızdan kabul edilebilir değildir. Bu yönde gerekli düzenlemenin süratle yapılmasını istiyoruz. Bu iş mahkemede bitmesin, sokakta bitmesin, bu kadar kolay değildir diye düşünmekteyim. Bu çerçevede Kıbrıs Türk kültürünü çok daha fazla yansıtan, Kıbrıs Türk sosyal yapısını, sosyal değerlerini çok daha fazla ortaya koyan, ülkedeki demokratik düşünceyi en geniş şekliyle yayınlarında bulunduran bir BRTK istiyoruz. BRTK Kıbrıs Türk halkının malıdır. Dolayısıyla meclis içinde olsun, meclis dışında olsun, sivil toplumdan Diğer alanlara kadar tüm siyasi, sosyal, ekonomik temsilcilerin Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nu özgürce belli bir plan ve düzenleme içerisinde kullanmasını istiyoruz, bekliyoruz. Bu bizim en büyük hakkımızdır ve bu konuda da kesinlikle geri adım atmak istemiyoruz. Yani var olan saygın ilişkilerin bozulmaması adına sabrımızı zorluyoruz. Ama lütfen gerekli hassasiyet gösterilsin, gerekli adımlar bu noktada atılsın diyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Az önce bahsettiğim özel kanallar bağlamında, radyo kanalları bağlamındaki konuyla ilgili Sami arkadaşımız çok daha ayrıntılı ve teknik düzeyde bilgi verebilecektir. Ben genel bir çerçeve ortaya koymak istedim. Çok sağ olun.